Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere VMware sanallaştırma programının indirmeyi öğretmek istiyorum. Böyle şu şekilde arama motorumuza VMware Download yazdıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Buradan biraz aşağı indikten sonra burada blog VMware kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Şunları kapatalım. Aşağı iniyoruz biraz. Burada bakın VMware Fusion Pro Download, VMware Workstation Pro Download olmak üzere iki adet indirme linki var arkadaşlar. Bu indirme linklerin ayrımı şudur. Fusion Pro Mac bilgisayarlarda, Mac işletim sistemi olan bilgisayarlarda, VMware Workstation Pro ise Windows işletim sistemi olan bilgisayarlarda kullanılır. Siz bilgisayarınızın hangi işletim sistemi kullanıyorsanız ona göre indirin arkadaşlar. Ben VMware Workstation Pro Download indireceğim. Windows işletim sistemi kullanıyorum. Tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa açılıyor. Aslında bizden register olmamızı istiyor. Sonrasında login kısmında şurada sağ üst köşede register kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya e-mail adresinizi giriyorsunuz. Alttaki kodu şu kısma giriyorsunuz ve önünüze bir sayfa geliyor arkadaşlar. O sayfada yıldızlı olan kısımları doldurmanızı istiyor. İsim, soyisim gibi kısımlar. Oralara istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Ülke seçiyorsunuz. Devam diyorsunuz ve sizi artık VMware kaydediyor arkadaşlar. E-mail hesabınızla kaydınız gerçekleşmiş oluyor. Sonrasında bu e-mail hesabıyla tekrardan, tabi bu sırada sizin mail adresinize bir verifikasyon kodu geliyor. O kodu girmenizi istiyor. O kodu girdikten sonra kayıt işleminiz tamamlanıyor. Sonrasında siz tekrar buraya gelerek buradan kayıt olduğunuz mail adresiyle ilerledikten sonra sizin önünüze download sayfası açılıyor arkadaşlar. VMware Workstation Pro'nun en son sürümünü indiriyorsunuz.